Merhaba arkadaşlar, ben Lili. Bugün sizlerle birlikte elmas ile altınımı harcayacağız. Ben kırk beş elmasımı bunu harcadım ama kayıt etmeyi unuttum. Hadi başlayalım. Ben tüm yüzleri almıştım satılan böyle. Saçlardan beğendiğim bir saç varsa alalım. Yok, hepsi çok kötü. En güzel erkek saçı bu zaten. Bunu alabilirim. Bu çok güzel bence. Ama bu yatıyor. Neyse, ben saç almayacağım da eski saçımı bulacağım. Üst bakalım. Üst sevdiğim bir üst var mı? Ben yıldızlı gardıroba gireceğim. Gerek var mı acaba? Hmm. Buna gerek yok şimdi. Bu çok şey güzel ama neyse. Bundan alacağım. Ama kırk bin altınım var. Neyse alalım. Crazy Run oynarız biraz. Alma nedenim neydi bilmiyorum. on bin altınım kaldı ama. Deneyelim. Zaten bu bende varmış. İkinci yıla özelmiş bu. Oha. Ama bu böyle. Bence çok tatlı videoyu bununla devam edeceğim. Şimdi ee, bir dans yerine bakalım. Hayır hayır. Ben biraz altın biriktireceğim. O zaman altın biriktirip geleyim. Başlayalım ama kayıt aldım. İlk altınımı bu şekilde aldım da çok hızlı sürüyor. Şimdi bu görevlerden yapacağım. üç oyuncuyla fotoğraf çek. Evet arkadaşlar, üç oyuncu var. Hemen çekeyim böyle. bir, iki, üç, dört. Tamam, üçü de var. Diyelim inşallah sayar. Nasıl bir hata oldu? Hadi. Saymadı arkadaşlar. Biz elimizde olanla devam edelim. on iki bin altın, otuz elmas. Altınımı iyi kullanmam gerekiyor. Burada alınacak bir şey var mı? Erkek kıyafeti. Buna bende var. Bundan da var. Ama bundan da var. Buraya bakayım. Bunlara altınım yetmez. Gerek yok. Burada yirmi bin lira. otuz bin liraya keşke kaktüs kıyafetini.
Arkadaşlar ben sanırım ne alacağımı buldum. Göstereyim size. Benim burada doksan dokuz petim var. Bir tane pet bot alabilirim. Kayıt durmuyor ya. Hangisini alsam? Bunu alayım, bunu mu alayım? Bu yirmi beş elmas. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu aralarından en mantıklısı gibi. on iki saat. Tamam. Şimdi elmaslarımı harcayayım. Neleri harcayabilirim, neleri harcamasam diye bakalım. Ben altınımın sonuyla e, bir tane gözlük alacağım. Ama petlerime. Ben bebeğe bence sarı gözlük alacağım. Çünkü bebeğe çok yakışır. Bebeciğim hadi giyineyim. Bebeğe yakışır. Evet. Aa! Aa, yiyeyim ben bunu. Ye. Var mı? Bağırasım gel. Ya bunu istiyorum. <gasps> Aa, ben niye bunları almadım? Neyse böyle mutludur bebe. Şimdi ben bir kıyafetimi düzelteyim. Bu. Bu güzelmiş. Aa, pizzacı değil. Şimdi elmaslarıma ba- bakabilirim. Sürpriz kutulara falan. Bu sürpriz kutu çıkması zor. O yüzden arkadaşlar ben son bir kez dans alabilirim. Bunlara da hiç gerek yok derken aldım gitti arkadaşlar. Deneyelim. Zaten hedeflerim buradaki bütün çoğu dansı fullemek. otuz elmas daha alıp nerede? Bu mu? Yok, güzelmiş. Evet arkadaşlar, veda zamanımız geldi. Burada vedamızı verelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben burada sizin için uğraşıyorum. Like atmamazlık abone ayıp olur. Burada pro emojisi falan yapıyorum. Nedenini sormayın. Ne yaptığımı bilmiyorum ama abone olmazsanız üzülürüm. He. Kalp atıyorum. Ben size kalp atıyorum. Siz de Rico gibi videomuza like atıyorsunuz. Hoşça kalın.